Uygar yapma ne olursun. Bak ben Ali'yi çok seviyorum. Ali'ye aşığım. Niye anlamak istemiyorsun? Ali'yi benden alırsan nefesi mi kesersin? Asıl sen beni anlamıyorsun. Ben nefes alamıyorum Sevda. Nefes alamıyorum. Sensizlik beni ne hale getirdi görmüyor musun? Seni çok seviyorum anlamıyor musun? Kalbim birine bu kadar aitken... ...senden bu kadar nefret ediyorken beni nasıl sevebiliyorsun? Gerçek aşkı tatmış olsaydın... ...beni anlardın. Bütün dünya bir olup beni lanetlese... ...yine de aşkımdan bir adım geri atmam. Saçmalıyorsun. Aklın başından gitmiş senin. Benim aklımı başımdan sen aldın Sevda. Sana yarın öğlene kadar süre... ...o Ali'yi bırakıp... ...bana geleceksin. Benimle... ...evleneceksin. Ali ya bir şey söyleyeceğim bunu. Bunları unutmuşsun da. Sağ ol. Nereye gidiyorsun? Sevda! seni öldürürsem hiç kimseye hiçbir şey anlatamazsın.